Rồi về bên nơi đắm say trọn vẹn tương lai.
Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir yöntemle makarna yapıyorum. Klasiğin dışında. İlk defa yapıyorum. Nasıl olduğunu tadımdan sonra sizlerle paylaşacağım inşallah. Ee, bir küçük soğan doğradım yağın içine. Sıvı yağ kullandım. Tereyağım kalmamıştı. Ee, yeşil biberim vardı. Yeşil biber doğradım. Elimizdeki malzemeler neyse o arkadaşlar. Ee, bir tane domates doğradım. Biraz büyük bir domates. Küçük iki tane, büyük bir tane şeklinde diyeyim. Bir parça kıyma aldım yanıma. Bunları güzel sırasıyla şimdi e, ne yapıyorum? Önce kıymadan başlayaraktan soğanları azıcık soteledim. Kıymayı koyuyorum. Kıyma biraz çözülsün. Daha sonra salça ve domatesini koyuyoruz arkadaşlar. Evet, kıymamız da çözüldü. Artık birazcık nedir? Soğan, kıyma ve biberlerin sotelenmesini bekliyorum. Daha sonra salçası, domatesi ve baharatları sırasıyla eklenecek. Evet arkadaşlar, birkaç dakikadır bunu böyle e, ne yapıyorum? Ben çeviriyorum tabii. Siz orayı görmediniz. Artık salçasını koyabiliriz bu aşamada. Kıyma e, yüz gram kadar koydum ben. Fakat o yüz olur, iki yüz olur. Hani değişebilir arkadaşlar. Hani çok takılmayın bence. Elinizdeki malzeme neyse o. Şöyle dolu dolu salça kaşık koydum. Birazcık daha koyayım yeter çünkü yarım paket makarna kafi gelecektir. Salçamızı ne yapıyorum? Güzel bir kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunu da çeviriyorum bakın böyle. Farklı bir tarzda deniyorum. Ben de ilk defa deniyorum. Tekrar belirtmiş olayım. Ee, nasıl olacağını inanın ben de merak <laughs> ediyorum. Çok heyecanlıyım. Klasiğin dışında farklı bir tarzda pişirmek istedim bugün. Denemek istedim. Nasıl olacağını görmek istedim. Ve sizlerle paylaşmak istedim. Bakın. Salçamız da böyle güzel kavrulurken biraz baharat vermek istiyorum. Makarnada baharat seviyorum. Özellikle salçalı makarnalarda. Şöyle bakın, karabiberimiz bir çay kaşığı. Pul biber değişir arzuya göre. iki çay kaşığı atacağım şimdi ondan, bir tatlı kaşığı ediyor. Yani birazcık daha fazla ya da az koyma durumu size göre hani ayarlanabilir. Nasıl sevdiğinizle alakalı değişir.
Ben benim şimdi koyduğum normal, herkesin yiyebileceği standartlarda diye düşünüyorum. Evet, bakın domatesimizi de koyuyorum şimdi. Bu aşamada domatesi verdikten sonra arkadaşlar bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave edeceğim şimdi. Domatesler rendelemedim, ince ince doğradım. Rendelenmiş gibi eriyecekler. Arkadaşlar çok harika oldu sosu bence. Sizce nasıl gözüküyor? Yumurta kır ye ki ben bazen böyle yapıyorum. Yumurta kırıp yiyorum da. Evet, bakın çok güzel. Domatesimiz gayet güzel eridi. Hepsi birbiriyle özleşti. Nedir? Yarım paket makarnamı koydum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Farklı bir tarz <laughs> pişiriyoruz. Şöyle suyunu vereceğim. Pilav gibi demlenecek. Su göz kararı kullanıyorum. Ee, nedir? Hmm, yarım pakete bu tasla ölçmüştük. Birebir ölçü bir koyalım bakalım. Şöyle çaydanlığımdan suyumu alıyorum. Sıcak suyumu aldım. Makarnaları şöyle bir çevirdim. <clears throat> Evet, bakın bir ölçü suyumu koydum. Birebir ölçü. Bir bakıyoruz şimdi. Evet. Şöyle yarım çay bardağı kadar daha koyuyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Bu suyu kafi diye düşünüyorum. Özellikle makarnayı biraz hani al dente diri sevenler için ideal diye düşünüyorum. Altını ne yapacağım? Kapatıyorum, kısıyorum. Suyunu çekinceye kadar kaynasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyunu çekti. Arada karıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ee, bir tadım yaptım. Pişme kıvamı bize göre iyi. Ee, ne yapıyorum? Birazcık bir on dakika dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göster gösteriyorum. Çünkü acil durum. Hemen servis yapmam gerekiyor. Gayet güzel gözüküyor şimdi. Bakalım ne yönde fikirler.